Şimdi sana bir fiyat söyleyeceğim. Al hepsini git.
Ya amma uzattın. Söylesene kaç para istiyorsun?
Ya ben tanesini yirmiye satardım. Ziyanı yok. Bunun efendim on liradan on tanesine yüz lira ver, al götür.
Abi yarı yarıya kârdayız. İyi alışveriş bence.
Tayyarı köşeye sıkıştırdık Şükrü. seksen liraya anlaşalım. Tayyar.
Al be, al. Senin olsun. Sen de vur. Küçük esnafı siz de bitirin, al.
Ee, ne demişler? Büyük balık küçük balığı her zaman yer seyyar tayyar. Al şemsiyeleri.
İşin ekonomik şartları o kadar iyi ki. Yani duyduğumda dudağım uçukladı. Yani şöyle söyleyeyim size. Zeynep'in üniversite e, harcamasını bile garanti altına alabiliriz. Yani siz öyle düşünün. Hakikaten müthiş bir teklif ama bilmiyorum işte.
Ha. Ha, bir yandan da yani tek başına gitmeyeceksin. Yanında Haluk'la Zeynep de olacak. E Zeynep orada büyüyecek, dil de öğrenecek. O da güzel bir şey.
Tabii, tabii yani onu da düşünmüyor değilim.
Bir yandan da böyle tası tarağı toplayıp yurt dışına yerleşmek yeniden nasıl olur onu da bilemiyorum yani.
Gerçekten zor bir karar yani. Ya kızım şimdi yerini yurdunu değiştireceksin. Her ne kadar İngilizce bilirsen bil. Sonuçta kültürüne yabancı olduğun bir yere gideceksin. Yani ne yaparsan yap. Sonuçta orada yabancı olacaksın.
Ya evet Meltem Hanım ya. İnsanın yani kendi memleketi gibi olur mu? Gitmeyin.
Emineciğim yapma böyle. Çok zor bir karar olduğunu biliyorum ama bir yandan da Zeynep'i düşünmem lazım. Yani Zeynep hayatımızda olmasa hiç düşünmeden reddederdim. Bu saatten sonra hiç işim olmaz. Ama Zeynep'in geleceğini düşününce
Biraz şey oluyor insan tabii.
yani
Ya ben bu işten zarar ettim ya.
Yeter bu zamana kadar kar ettiğin Tayyar. Artık meydan boş değil. Hüseyin'im var, Hüseyin.
Babacığım bana kızmadın inşallah.
Yok be oğlum, ticaret bu. Kazanmak da var, kaybetmek de. Bugün böyle oldu. Ne yapalım?
Gidelim. Yeni şemsiyeleri ekibe dağıtalım Şükrü.
Gidelim abi.
Hayırdır Tayyar abi? Bu gülüşü neye borçluyuz?
Ah ben gülmeyeyim da kimler gülsün be Yakup. Yahu beş liraya sattığım şemsiyeleri Hüseyin'e sekiz liraya iteledim. Hem de oturduğum sıcacık yerden.
Vallahi senden korkulur Tayyar abi.
Ya Yakup, Hüseyin gibi bir sazanı buldum, patladı gitti.
Ee, kızım biliyorsun e, ben senin bütün kararlarında arkandayım. Yani hiçbir zaman da kararlarına karışmadım.
Biliyorum babacığım ama bu sefer karışsam. Yani benim kafam çok karışık. Bana birazcık yardım et. Ne olur bu kararı bana bırakma.
Vallahi yavrum yani sana söyleyeceğim şey mantığınla değil, kalbinle, duygularınla hareket et.
Mantığım git, kalbim kal diyor.
Meltemciğim yani hem senin kariyerin için hem Zeynep'in geleceği için en doğru karar Londra'ya gitmek gibi duruyor ama yani...
Ya, ya hayır canım değil.
Emine bir müsaade eder misin cümlemi bitireyim?
Ben çok fena oldum.
İşte duygusal bu da. Neyse yani bir yandan Londra'ya gitmek çok mantıklı görünüyor gibi olsa da kalbin burada kalacaksa orada nasıl yaşayacaksın? Böyle her şeyin doğrusunu yapan ama kalbinde bir boşlukla yaşayan bir insan olursun yani Meltem. Öyle de düşün. Bilmiyorum. Hı?
Yani bir yandan kızımın geleceğini garanti altına almak çok önemli. Ay bilmiyorum, kafam çok karışık. Of.
Haklısın.
Yavrum bak en iyisi sen bunu otur kocanla konuş. Yani sizin için de kızın için de en doğru kararı siz verirsiniz.
Evet Meltemciğim.
Kız Hatice, montunun cebine baktın mı?
Bakmadım.
E niye bakmadın bu baksana montun cebine.
Doğru diyor. Bakmam lazım değil mi?
Ya Hatice Allah rızası için kalk.